Karanlığı aydınlat. Bir daha. Karanlığı aydınlat.
Bu işin adı dilek ağacı.
Something that you have to do something.
Yani dileğim şiddetsiz bir toplum ve insanın çevreye, doğaya hiçbir yere şiddet uygulamadığı bir toplum diliyorum.
And this is like a wish tree. My ultimate wish.
Baktığımızda gördüğümüz tek şey boş bir çerçeve ve ben değilsem kim diyor ve o boş çerçevenin içini birinin doldurması gerekiyor. Hepimizin doldurması gerekiyor.
Ekrem İmamoğlu Beyefendi'ye bu sergiye ev sahipliği yaptıkları için yürekten teşekkür ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de son derece somut bir takım adımlar attı. İstanbul'u bir kadınlara yönelik, kız çocuklarına yönelik güvenli bir alan haline getirebilmek için de, güvenli bir mekan algısı yaratabilmek için de son derece önemli çalışmaların başını çekti.
Kurduğumuz bir birim var. Çalışmalarını çok aktif bir biçimde sürdürüyor. Özellikle kadın danışma birimini, kadın dayanışma evini, yedi yirmi dört Türkçe, Kürtçe, İngilizce, Arapça hizmet veren kadın destek hattını ve özellikle şiddet gören ya da görme riski altında olan kadınlara destek olma bilinciyle bu bütüncül yapının olgunlaşması, psikolojik, sosyal ve hukuksal olarak buralarda destek vermek durumunda olduğumuz bu süreç aslında belediyemizin her yönüyle süreci etkin bir biçimde takip ettiğini ve kontrol ettiğini gösteriyor. Kavramın içerisinde ismimizin bulunmasından gurur duyduğum İstanbul Sözleşmesi'ni, toplumsal cinsiyet eşitliğini her yerde, her zaman savunmaya ve yanında olmaya devam edeceğiz.
on altı milyon için çalışıyoruz.